Fransızca öğrenenlerin korkulu rüyası olan Les articles konusudur. Yani le, la, les konusunu işleyeceğimiz dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu konu Fransızcanın en temel ve en önemli konusudur. Bu konuyu tam olarak anlamadan Fransızca öğrenmeye başlarsanız maalesef Fransızcanızı hiçbir zaman doğru şekilde geliştiremezsiniz. Sonunda sizler için bir de sürpriz hazırladığımız bu video sayesinde Les articles konusunu en ince detayına kadar öğreneceksiniz. Fransızcanın en temellerini öğrenerek dersimize başlayalım. Fransızca'da nesnelerin, kelimelerin kendilerine ait erillik ve dişillik durumu vardır arkadaşlar. Maskülanlar eril, feminanlar dişil olurlar. Eril dişil nedir? Bunlar Fransızların kelimelere verdiği e, hitap şekilleridir. Mesela biz bir kalem derken stilo demiyoruz. Stilo, stilo Fransızca'da kalem demektir ama biz direkt kalkıp da karşımızdakine stilo demiyoruz. Bizim o kalemin eril mi dişil mi olduğunu bilmemiz ve onu da söylememiz gerekir. Mesela le stylo. Karşımızdakine bir kalem gösteriyorsak le stylo dememiz lazım. Sadece stylo de dersek bu Fransızcanın kurallarına aykırı. Peki bunun herhangi bir kuralı vesaire var mıdır? Maalesef bunlar tam olarak bir kurala sahip değiller arkadaşlar. Bunu ama nasıl diyeyim size? Mesela ayırt edebilecek bazı durumlar var. Bunları da zaten az sonra göreceğiz. Pluriel ise çoğul demektir. Çoğul kelimelerde biz pluriel deriz. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar bunlara bir göz atalım. Yeşil ile yazdığım ve sarı ile yazdığım şeyler farklılar. Bunların farklarını da bu eğitim videosunda göreceğiz. Şimdi eğer ki bahsettiğimiz bir nesne maskülen ise biz o nesnenin başına le getirmek zorundayız. Bahsettiğimiz nesne feminen bir nesne ise biz o kelimenin başına la getirmek zorundayız. Eğer ki bahsettiğimiz nesne sesli harfle veya Fransızcadaki kurallardan bir tanesi de bu arkadaşlar, veya H harfiyle veya Y harfiyle başlıyorsa Fransızcadaki kelimeler sesli harfli kabul edilir. Eğer ki kelime H veya Y harfiyle başlıyorsa o zaman bunu kullanırız arkadaşlar. L tırnak işareti kullanırız. Veya bahsettiğimiz kelimemiz çoğul bir kelime ise o zaman da L'yi kullanırız.
Diğerleri ise, aşağıdakiler ise un bir demektir ama maskülen kelimeleri ifade etmek için kullanılır. Une de bir demektir. O da feminen kelimeleri işaret etmek için kullanılır. Mesela e, une baguette dediğimiz zaman baguette ekmek demektir arkadaşlar. Baguette dediğimiz zaman une baguette demeliyiz. Çünkü baguette kelimesi feminen bir kelimedir. Biz une baguette diyoruz veya la baguette diyoruz. Biz kalkıp da karşımızdakine le baguette veya un baguette diyemeyiz. Bunlar Fransızca kurallarına aykırı. D ise aynı L'de olduğu gibi çoğullar. Ama dediğim gibi bu sarıyla yazdıklarım ve yeşille yazdıklarım tamamen farklı arkadaşlar. Bunların farkını da göreceğiz. Bunların farkını anlamanız zaten Fransızca'da ilerlemeniz için çok çok önemli. Şimdi burada ben bazı kelimeler yazdım. Bu kelimelerin maskülan mı, feminen mı olduklarını bulacağız ve karşılarına tek tek yazacağız arkadaşlar. Peki biz bunu nasıl bilebiliriz? Mesela burada rose kelimesi var. Biz rose kelimesinin maskülan mı yoksa feminen mi olduğunu nasıl bileceğiz? Bunun formülü nedir? Bunun bir formülü yok arkadaşlar. İlla ki bir formül istiyorsanız formülü şudur. Kulağınıza o ses nasıl geliyor? Kendinize bu soruyu sorun. Dişillik ve erillik durumu var Fransızca'da demiştim size. Bazı kelimeler kulağa kaba gelirken bazı kelimeler ise daha nazik gelir. Daha nazik gelen kelimelere biz çoğu zaman feminen kelimeler olurlar bunlar. Ama kulağa kaba gelen kelimeler ise maskülan kelimeler olurlar. Yani bunları bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu kural genel bir kural değil. Benim kulağıma e, nazik gelen bir kelime belki de sizin kulağınıza daha kaba gelecektir. O yüzden hani bu ancak bu şekilde e, ayırt edilebilir. Hemen bunlara bir örneklere bakalım arkadaşlar. Örneklerde gördüğümüz zaman çok daha iyi anlayacaksınız. Mesela rose. Şimdi biz rose duyduğumuz zaman ben mesela rose dediği zaman birisi bana karşımda ben onu nazik olarak karşılıyorum. Kaba bir şey değil. Rose diyor. Bence rose feminandır. Yani buraya geleceğiz. La rose diyeceğiz. Veya une rose diyeceğiz arkadaşlar. Une rose diyeceğiz. Veya çoğul olarak les roses denilebilir.
L'nin yerine D de yazabiliriz arkadaşlar. Nasıl istersek ikisi de olur. Orange. Orange diye karşımızdaki bize birisi bize söylediği zaman bu bana yine e, nazik geliyor. Bu da feminen arkadaşlar. Ama dikkat edin, yukarıda bir tane kuralımız vardı. Neydi bizim kuralımız? Eğer ki sesli harfle başlıyorsa o zaman biz bunu kullanıyoruz. Maskülen mı feminen mi olduğuna bakmadan L'yi kullanıyoruz arkadaşlar. Yani l'orange şeklinde yazacağız. Ama bir tane orange derken bu arada orange turuncu veya portakal demektir. İkisine de anlamına gelmektedir. Bir tane portakal derken une orange dememiz lazım. Çünkü orange feminen bir kelimedir veya les oranges diyeceğiz arkadaşlar. Dikkat edin. Kelimeleri çoğalttığımız zaman kelimelerin sonuna biz S takısı getiriyoruz. Des roses derken S takısı geldi. Orange derken yine S takısı geldi arkadaşlar. Okunmasa bile bunlar çoğaldığı zaman sonuna S takısı getirilmek zorunda Fransa'da. Pantalon. Pantolon dediğimiz zaman biraz kaba geliyor değil mi sesi? Özellikle de bu seslerin sonuna bakılmadı. Bakılmalı arkadaşlar. Pantalon. Long diyor, böyle biraz daha kaba geliyor sesi falan. Pantolon kelimesi zaten maskülen bir kelime. Le pantalon denir. Veya un pantalon denir. Çoğul yapmak istiyorsak les pantalons diyebiliriz. Veya pardon pantalon diyebiliriz. Veya arkadaşlar ee, des pantalons diyebiliriz. Pantalon, voilà. Marque. Marque ise marka demektir Fransızca'da. Marque dediğimiz zaman kulağımıza kaba geliyor. Ama kaba gelmesine rağmen bu maalesef bir feminen kelime. La marque diyeceğiz veya une marque diyeceğiz. Çoğaltırken de des marques denilebilir veya les marques denilebilir arkadaşlar. Manteau. Manteau Fransızca'da Türkçemizdeki mont demektir. Kışın giydiğimiz montlar var ya, onlardan bahsediyoruz. Manteau derken bayağı bir kaba geliyor zaten sesi. Bu zaten maskülen bir kelime. Yazalım. Le manteau, Un manteau veya des manteaux diyeceğiz arkadaşlar. Manto kelimesine dikkat edin. Manto kelimesini çoğaltırken sonuna bir S getirmiyoruz. X getiriyoruz arkadaşlar. Nedeni ise bu kelimenin A U ile bitmesi. A U ile biten kelimeleri biz Fransızca'da çoğaltırken S değil X kullanıyoruz. Film. Film derken yine hafiften böyle bir kabalık var. Le film diyelim. Un film diyelim veya le film diyelim arkadaşlar. L yerine D de yazabilirdik. Horloge. Horloge derken bu kelimede bir feminen kelime ama dikkat edin, yukarıda ne demiştik biz? Sesli harfle başlayan veya H, Y ile başlayan kelimeler Fransızca'da okunurken başına L gelir dedik. Böyle bu şekilde. Yani biz burada l'horloge diyeceğiz. L'horloge kelimesi feminen bir kelimedir. Une horloge veya des horloges diyebiliriz. Montagne kelimesi, bu da feminen bir kelimedir. Une montagne diyebiliriz. Pardon, une montagne buraya yazılacak. Buraya la montagne diyeceğiz. Une montagne buraya diyoruz veya des montagnes buraya yazıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Pain. Pain Fransızca'da ekmek demektir. Fransızların köy ekmeklerine çok derler arkadaşlar pain diye. Pain okunuşundan da belli. Hafiften bir kaba geliyor sesi zaten. Le pain şeklinde yazılır veya un pain şeklinde yazarız. Bunu ise çoğaltırken des pains de diyebiliriz, les pains de diyebiliriz. Hiç fark etmez. Baguette ise bu da Fransızların meşhur o uzun ekmeğidir arkadaşlar. Hemen hemen boyu şu kadar falan var. Sanırım bir yetmiş seksen santimetre uzunluğu var bu le pain'in. Tam olarak şey pardon bagetin tam olarak bilmiyorum. Bu ise kulağa hoş gelen bir şey. Feminen bir kelime zaten. La baguette derler arkadaşlar. La baguette, une baguette veya des baguettes şeklinde bunu yazabiliriz. Umarım buraya kadar anlamışsınızdır. Zaten şimdilik çok fazla anlayacak bir şey yok. Bunlar hep ezber yapılması gereken şeyler. Le maskülen için, la feminen için L apostrof kullandığımız zaman, yani L ve tırnak işareti kullandığımız zaman sonraki gelen kelimenin ya sesli harfle ya da H, ya da Y harfiyle başlaması lazım. L kullandığımız zaman çoğul kelimeleri başına kullanıyoruz bunu. Daha sonra eğer ki bahsettiğimiz kelimeyi hakkında biz bir kalem diyeceksek, mesela kalem demek yerine bir kalem diyeceksek o zaman un kullanacağız. Bir maskülen kelimeler için, une o da bir demek. Feminen kelimeler için des ise çoğul demek arkadaşlar. Buraya kadar her şey tamamsa şimdi eğitim videomuzun daha da önemli yerine geçeceğiz. Şimdi sizlere bunların ve bunların tam olarak farklarını öğreteceğim arkadaşlar. Ve bunları size tam olarak Türkçe ile özdeştirerek öğreteceğim. Bu şekilde öğreteceğim için hiçbir zaman bunları unutmayacaksınız. Şimdi öncelikle bir pratiğini size söylemek isterim. Şöyle gelelim. Şimdi arkadaşlar Le, La, Les veya Les bu şekilde kullandığımız zaman, bunları kullanacağımız zaman karşımızdaki kişi bizim neyden bahsettiğimizi biliyor demektir. Mesela karşımızdaki kişi neyden bahsettiğimizi biliyor yazalım. Veya aşağıda dediğimiz un, une, des kullanacağımız zaman karşımızdaki kişi neyden bahsettiğimizi bilmiyordur. Bunu nasıl açıklayabiliriz? Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi sen bir kalem veriyorsun dediğimiz zaman karşımızdakine hangi kalemden bahsettiğimiz belli mi? Değil. Sadece diyoruz ki sen bir kalem veriyorsun. Ama buradaki cümlede ne diyoruz? Sen kalemi veriyorsun diyoruz. Karşımızdaki kişiye sen kalemi veriyorsun dersek ne olur? Karşımızdaki kişi bizim hangi kalemden bahsettiğimizi bilir arkadaşlar. Sen kalemleri veriyorsun derken de hangi kalemlerden bahsettiğimizi biliyordur karşımızdaki kişi. Ama biz karşımızdaki kişiye sen kalemler veriyorsun dersek yine herhangi bir kalemden bahsetmiş olabiliriz. Karşımızdaki kişi bizim hangi kalemden bahsettiğimizi bilmiyordur. İşte tam olarak bu farkları öğrenebilirseniz buradaki kelimelerin hangisinin kullanılması gerektiğini öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde bir de şunlara bakalım.
Ben bir araba alıyorum derken siz benim hangi arabayı alacağımı biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz, öyle değil mi? Mesela bunu ne demiştik? Bir geri gelelim arkadaşlar. Sen bir kalem veriyorsun derken karşımızdaki kişi yani bizim hangi kalem vereceğimizi biliyor muydu? Bilmiyordu. Bunu sarı yapalım diyeceğim ama sarı göremezsiniz. Bunu mavi yapalım arkadaşlar. Bunu ise şöyle kırmızı yapalım. Sen bir kalem veriyorsun dediğinde hangi kalemi olduğunu bilmiyorduk. Hangi kelimeden bahsettiğimizi bilmiyorlarsa bunları mavi yapalım. Kafamız karışmasın. Sen kalemleri veriyorsun derken bunu kırmızı yapalım. Çünkü karşımızdaki kişi bizim hangi kalemlerden bahsettiğimizi biliyor. Bunu da tekrardan mavi yapalım arkadaşlar. Şimdi ben size ben bir araba alıyorum dediğim zaman siz benim hangi arabayı alacağımı biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ben gideceğim herhangi bir arabayı alacağım. Yani bu ne olacak arkadaşlar? Mavi olacak. Çünkü siz benim hangi arabayı alacağımı bilmiyorsunuz. Ama ben size kalkıp dersem ben arabayı alıyorum. Ne oluyor o zaman? Siz benim hangi arabayı alacağımı biliyorsunuz demek ki. Çünkü ben size diyorum ki ben arabayı alıyorum diyorum. Fark tam da bu arkadaşlar. Sizden isteğim bu ikisinin farkını anlamanız. Bu ikisinin farkını anlayabilirseniz bu konuyu tamamen anlamış olacaksınız. Çok önemli. Ben size ben arabaları alıyorum dersem siz benim hangi arabalardan bahsettiğimi biliyor musunuzdur? Tabii ki de biliyorsunuz. Çünkü ben size diyorum ki ben arabaları alıyorum. Yani ben size belki de bir arabalar gösteriyorum orada. Diyorum ki ben arabaları alıyorum diyorum. Siz benim hangi arabalardan bahsettiğimi biliyorsunuz. Bu da kırmızı olacak. Ama ben size ben arabalar alıyorum dersem siz benim hangi arabalardan alacağımı bilmiyorsunuzdur. Belki de ben gideceğim Peugeot marka araba alacağım. Belki de gideceğim Mercedes marka araba alacağım. Siz benim hangi arabaları alacağımı bilmiyorsunuz. Bu ise mavi olacak arkadaşlar. Buraya kadar her şey tamamsa süper. Gerçekten buraya kadar anladıysanız sizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Hele ki Fransızcaya daha yeni başladıysanız. Çünkü bu konu gerçekten anlaşılması zor ama bir kere anladınız mı hiçbir zaman aklınızdan çıkmayacak olan bir konu. Sen bir kalem veriyorsun. Şimdi arkadaşlar buradaki cümleleri Fransızcaya çevirelim. Sen bir kalem veriyorsun derken vermek kelimesi donner'dir. Donner kelimesinin tu ile çekimi böyledir arkadaşlar. Tu donnes diyorduk. Cümlemizi kuruyoruz. Tu donnes un stylo. Sen bir kalem veriyorsun. Bir derken un kullandık çünkü Stylo kelimesi bir e, maskülen kelime arkadaşlar. Daha sonra bunu çevirelim. Sen kalemi veriyorsun derken ne diyeceğiz? Tu donnes le stylo diyeceğiz. Neden le stylo diyoruz? Çünkü ben karşımdakinin hangi kalemden bahsettiğini biliyorum arkadaşlar. Sen kalemi veriyorsun diyoruz. Tu donnes le stylo. Sen kalemleri veriyorsun derken yine hangi kalemlerden bahsettiğini biliyorum. Tu donnes les stylos şeklinde çeviriyoruz. Sen kalemler veriyorsun derken hangi kalemlerden bahsettiğimizi bilmediğimiz için burada tu donnes des stylos şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde bunları da yapalım. Ben bir araba alıyorum. Almak fiili, satın almak fiili Fransızca'da acheter fiilidir. J'achète une voiture. Ben bir araba alıyorum diyoruz. Neden une dedik? Çünkü voiture kelimesi feminen bir kelimedir. Ben arabayı alıyorum derken siz benim hangi arabayı alacağımı bildiğinizden dolayı ben burada j'achète la voiture şeklinde yazıyorum. Ben arabaları alıyorum derken benim hangi arabaları aldığımı bildiğiniz için burada j'achète les voitures diyorum. Ve ben arabalar alıyorum derken hangi arabaları aldığımı bilmediğiniz için burada ise j'achète des voitures diyorum arkadaşlar. Bu konu aslında bu kadar basit. Bu konuyu anlamanız, anlamanız için sadece bu sen bir kalemi veriyorsun ve sen kalemi veriyorsun cümleleri arasındaki farkı anlamanız lazım. Türkçemizle özleştirerek anlayabilirseniz çok daha iyi olacaktır arkadaşlar. Ve sizlere bahsettiğim hediyemiz de tam da burada arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız bir doküman var. Bu dokümanı açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Dokümanımız burada. Eğer ki evinizde yazıcınız varsa bunu yazdırabilirsiniz. Eğitime katılan arkadaşlarımız zaten bileceklerdir. Neredeyse her eğitim videosundan sonra bu şekilde sizler için hazırlanmış dokümanlarımız var eğitimli, eğitimlerimizde. Daha ilk kez böyle bir dokümanı YouTube kanalımda paylaşıyorum. Bu dokümanda şu anda gördüğümüz her şey mevcut arkadaşlar. Les articles. Dilerseniz hemen bir göz atalım. Fransızca'da her nesnenin eril ve dişillik durumu vardır. Maskülen eril, femina ise dişi demektir.
Bir sözcük sesli bir harfle başlıyorsa o sözcüğün maskülen veya feminen olmasına bakılmadan L tırnak işareti kullanılır. Kelime çoğul ise maskülen veya feminen olmasına bakılmadan L veya D kullanılır. Bu kadar basit arkadaşlar kurallarımız. Daha sonra burada genel kurallarımız mevcut. Az önce verdiğimiz örneklerin hepsi burada mevcut arkadaşlar. Bu örnekleri çok iyi anlamalısınız ve bu örnekleri anlarsanız demek ki siz Fransızcaya başlamaya artık hazırsınız demektir. Ve artık bu konuyu öğrendiğinize göre Fransızcanızı en doğru şekilde geliştirmeye başlayabilirsiniz. Çok güzel bir eğitim videosu oldu arkadaşlar. Siz de bu eğitim videosu sonunda böyle sizler için hazırladığımız bu dokümana da sahip oldunuz. Bunu kesinlikle indirin, bilgisayarınızdan yazdırın, arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. Böyle dokümanlar gerçekten çok güzel oluyor bir dil öğrendiğiniz zaman. Biz hep zaten böyle dokümanlar hazırlayıp öğrencilerimize veriyoruz bütün eğitimimiz boyunca. Bu konu çok önemli bir konuydu ve eğer ki siz şu anda videonun başından sonuna kadar beni izlediyseniz çok büyük ihtimalle bu konuyu anladınız demektir. Anlamadığınız yerler olursa yorum bölümünde yazabilirsiniz. Fransızca kelime dağarcığınızı da geliştirmek istiyorsanız arkadaşlar bizim Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Instagram hesabımızda her gün iki tane yeni kelimeler paylaşıyoruz ve bu kelimelerin okunuşlarını, ayrıca o kelimelerle ilgili böyle e, örnekler de yapıp sizlerle paylaşıyoruz ki en yüksek verimi alabilin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve bu konuyu anlamışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Artık bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.